Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle yeniden trendleri paramparça ettiğimiz videonun ikincisiyle karşınızdayım. TikTok'taki en viral Squid Game videolarına bakacağız. Biliyorsunuz bu videoyu çektik ve trendleri paramparça ettik. 8. 7. sıralara kadar yükseldik. Tabi bunun ikincisini çekmesem olmazdı. O yüzden lafı uzatmadan serice videoya geçiyoruz. Tabii ki videodan önce de bir videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim ve serice videoya geçerim. Bakalım bugün Squid Game menümüzde neler varmış. Abla ha, makyaj yapacak herhalde, tamam. Ya o dönüp dönüp milleti vurduran makine kızı yapmayacaksın değil mi? Adı da aklıma gelmedi. <laughs> Makine kız. Ya onu yapacak ya. Of. En sinir olduğum şey. Yapmayın artık şunu. Bu arada ben onun üstüne bir iki tane daha dizi izledim. Hala favori dizilerim arasında ya. Al işte geldi. Şu tipe bir bak, şu sıfata bir bak hele ya.
Senin tipini.
Yine aynı abla, gördüğünüz şu en sevdiğimiz dedeyi yapacak. Abi her şeyin başı dede ya. Herhalde izlemeyen yoktur diye şu an spoilerımsı konuşuyorum. Çünkü herhalde ikinci sezon gelecek mi ya bu arada? Ah vallahi birebir aynı, o gülüşünün pisliği bile aynı ama çok da sempatik ya. Bu kim? Aa, bu abla var ya. Bu ablaya ilk başta çok gıcık oldum. Bak bak şu cipsi yiyişine bak hele ya. İlk başta çok gıcık oldum. O gangsterle gitti atladı ya. Orada var ya, bayıldım ablaya ya. Aha, iti an çomağı hazırla mı demeliydik. İyi insan lafın <laughs> üstüne mi gelir demeliydik. Geldi gangster de. Sen ona nasıl benzeyeceksin derken hafiften de benzemen abla beni gerçekten tırsıttı. Ya çok çirkin bir adamdı ya bu. Çok çirkin değil miydi ya? Böyle sakalları makalları bir garip, saçlarını da böyle atmış. Bu ne? Aa, kamera arkası mı? Çok da önemli bir şey yok galiba kamera <laughs> arkasında ya. Ha, oradan oraya atlattırıyor falan filan herhalde. Alttan çekimler. Abi harbiden atlıyorlar yani, öyle efekt falan değil. Gerçekten camlar falan var. Sadece bağlılar yani, ipe bağlılar. Zaten ipe bağlı da olmasalar da oyuncular da ölmüş olurdu. Nasıl zekiyim değil mi? Squid Game yalama tekniği işe yarıyor mu? Hadi bakayım, bak bunu merak ettim şimdi. O yalıya yalıya çıkarmıştı onu.
Yarıyor olması lazım.
Aa, yaramadı lan. Bence yarıyordur ama ya, sen yalayamadın. Ama önce şey yapman lazım. İğneyle böyle bir yerini belli etmen lazım. Sonra yalıyor yalıyor çıkmış olması lazım. Bu arada oyun kanalıma da Squid Game ile alakalı bir Roblox videosu çekmiştim. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Sen 212'ye daha çok benziyorsun diyor. Yani abla dizide benzemen gereken en son insanlardan birine benziyorsun <laughs> galiba ya. Bakayım. Saçlarını şöyle bir yoluk yoluk yaparsan anlayacağız benziyor mu benzemiyor mu. Aa, çok da benzemedi ama ne bileyim ya. Sizce benzedi mi? Aç bakayım maskeyi, kim o? Evet, dizide de zaten yakışıklı bir adam <laughs> çıkmıştı. Aa, kedi ne güzeldi lan. Squid Game'e gelen kedi mi? <laughs> Evet, yalama tekniği bence daha iyi işe yarar sende. Bu abla ne yazıyor lan orada? Ha şeymiş, üçgenler yuvarlaklar falan. Kim geliyor?
Ay yine mi o? Yo, sakalı var ya, bir saniye. Aa yok, oymuş. Al işte. Ya şunu yapmayın oğlum artık ya. Sıkmadı mı ya bu? Çok itici. Ayrıca da olmadı ya. O gözleri oldu mu sizce? Daha iyisini görmüştük yani bugüne kadar. O gözlerini kapatıp komple çizseydi daha iyi olurdu. Bunu da ben mi öğreteyim abla ya?
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Ayıp ya.
Tamam. Squid Game kartı. Ne oldu? Zıpladın. Ne var bunda? Abla herhalde bir şeye dönüşecek. Şu an onu bekliyorum. Heh, dönüşmeye başladı. Ya kaşlar gitmesin ya. Abi kaşlar gitti mi o oyuncak geliyor yine ya. Neyse, aralarından hangisi en yakınıydı onu oylarız en azından. Bence ilk gördüğümüz gayet iyiydi. Bunun gözler baksanıza şuralara hoş değil sanki. Yok ya. Aa bak şimdi oldu gözler, şimdi oldu da sanki bilemedim ya. Bu mu daha iyi acaba? Galiba bu daha iyi ya. Bak şimdi karar verdim, bu daha iyi. Bu doktor değil miydi ya bu? O buna şey yapıyorlar, oyunları söylüyorlar falan. Polo çıktı ona. Dedeye ne çıktı? <laughs> Dedeye kendi çıktı. Oh çok iyi oldu. Buna Versace çıktı. Oh çok iyi olmuş. Ya bu yazık ya. Bu garibana niye bunu verdiniz? Buna Adidas çıkmış. Bizimkine ne çıkacak? Ne geldi? Yuh artık bizimki ölsün diye yapmışlar ya. Bu arada ben hayatımda bu adam kadar sempatik bir baş karakter daha hatırlamıyorum ya. Squid Game Me Neo Makeup. Herhalde ablanın adıydı o. Yap bakayım onu. Tamam, göz kapakları herhalde yok ablanın. Çünkü bu gitti göz kapaklarını yukarı doğru ittirdi. Bu galiba çok benzeyecek ya. İçimden öyle geldi şu an. Ay birebir aynısı ya. Nasıl yaptın abla? <laughs> O bakışı makışı, o böyle iğrenç bakışı vardı ya, mal mal bakıyordu <laughs> falan. Vallahi aynısı lan. Oo yine kumbarayı görüyoruz şu an. Bak bak, burayı gördük mü ya biz acaba? Kesin görmüşüzdür burayı. Netflix'in herhalde binası. Oo. Yo galiba Kore'de şey ya bu. Bu bir istasyon vardı ya, orası herhalde. Çünkü bir sürü TikTok videosunda gördüm ben burayı. Ama bak bu oyuncağı görmemiştim mesela. Ne bu? Koca koca ne veriyor lan onlar? Koca koca toplar vardı, anlamadım ne olduğunu. Bir sürü bak tişört falan satıyorlar. Squid Game 5. oyunda ben. Evet, bu herkesin aklından geçmişti zaten. <laughs> Ya o camlara basmadan ilerlese diye de. Ya adamlar vurur. Yani sen o camdan yürümek zorundasın. Yoksa adamlar silahla çeker seni vurur. Ama zaten her türlü yani ya vurulsan da ya işte oradan atlasan da zaten öleceksin. Ben de diyordum ki acaba şu 67 numaralı abla nerede? Evet sonunda geldi. Bu o değil ama. Ama ona benzeyecek. Evet çok iyi tahmin ettim. Aynısı değil mi? Peki o bakışlarının donukluğu, böyle o suratının ifadesizliği falan birebir aynı. Senin masken biraz dandik mi? Kendin mi yaptın acaba maskeyi? Herhalde maskeyi kendi yapmış. Allah ne çıktı ya öyle? Allah Allah. <laughs> Ne oldu ya orada? Tövbe bismillah, ne kadar da güzelmiş. Ne? Aa, o dönen oyuncak çıkacak yine ya. Onun makyajsız olarak ona benzeme. Ben ne anlatıyorum ya? Ben kime ne anlatıyorum ya? Aynısı değil mi? Abi ne kadar çirkinsin. Yaptığın hareketlere bak, şu an gözüm kanadı ya. Çık lan.
Lan
gözü çek! Bu abla da tek bir karakter değil, birçok karakterin makyajını yapacak. Şu an yürüyor. Yürümesi bitsin. Şu an yönetici oldu. Tamam. Değiş abla. Bak şimdi 67 oldu. Değiş abla. Tamam, anladık. Bak orada oyun şey oldu. O oyun kurucunun yardımcıları oldu. Değiş abla. Bu çok olmadı bu. Bu çok olmadı. Ya şu şekeri bir ben deneyemedim ya. Ben yapabilir miydim acaba? Yapardım kesin ya. Bak bu yaptı mesela. Aa, yapamamış lan. <laughs> Geçmiş olsun kardeşim. Squid Games'te okulun kabadayısını gördüğünde. Tamam. Aa, bu sen misin diyor. Aa, sen bittin falan diyor. Tamam, sakin ol. Şu an ölümcül bir durum içerisindeyiz. Koşuyor. Evet. Ha tamam, o ona vurdu. O ona şey derken, itiraz ederken seni öldürttüm öldürttüm. Ah sen de öldün gerizekalı ya. Ben kesin var ya Squid Game'de böyle sevmediğim birini görseydim giderdim arkasından, o oyuncak beni görmeden giderdim. Tam döndüğü an ittirirdim onu, ölürdü.
So what's this game? Do I just pick a shape?
Bu hangi oyun?
Circle, triangle, star, umbrella, and Mona Lisa?
Hangisini seçmeliyim? Bence üçgeni seçmelisin. Mona Lisa?
삼각형으로 갈게. Okay, then I'll choose Mona Lisa.
Üçgeni seçiyorsun sen. Tamam, sen de Mona Lisa'yı seç.
Yoink!
Ne oluyor oğlum şu an, anlamadım ki.
Wanna trade?
Mona Lisa çıktı oğlum. Sen kendin demedin mi Mona Lisa'yı seçeceğim diyor. Aha geldi yine benim <laughs> sempatik ya. Şu bakışların güzelliğine bak hele. Ne olduk ya? Aa, bu adamın oynadığı başka bir film ya da dizi bu. Ben izlemedim ya, bu adam böyle kanlı manlı bir şeylerde oynayamaz bence. Bu çok sempatik çünkü. Oh be, sonunda birisi benim adamın makyajını yapacak galiba. Oh ablaya gerçekten teşekkür ediyorum. Herkes o dönen oyuncağı yaptı ya. Gıcık oldum hepsine. Yap bakayım, benim dayıya benzeyebilecek mi? 456. Aa, benzedi lan. Biraz ağzı şöyle küçük kaldı galiba ama benzedi yani, beğendim. Squid Game Edition. Ne? Aa, balonlardan herhalde o Squid Game karakterini yapacak. Yap bakayım. Normalde balondan benim bildiğim kılıç yapılıyor. Bir de yuvarlak şapka yapılıyor ama bunu yapabileni ilk defa görüyorum şu an. Her saniye oyuncuların ne kadar para kazandığını anlayabilmek için o won'u dolara çeviriyorum diyor. Abi ben çeviremedim ya. 45 milyar mıydı? 450 milyar won muydu neydi? Kaç para yani şimdi? Sen bana TL'sini söyle. Kaç para bu? Ondan kaç tane araba alınıyor? Kaç tane ev alınıyor? Sen bana onu söyle. Ben anlamıyorum ki ondan. Geçenki videoda bu sahnede yemeği yemediğini görmüştük ama galiba şeyi görmemiştik. Ali onu biliyormuş. Ben şimdi burada onun neden yemeği yemediğini ve Ali'nin neden onu gördüğünü ama söylemediğini hiçbir şekilde anlamadım. Niye yemeği yemiyor? Squid Game'in gerçek olduğunun kanıtı. Hadi lan oradan, nasıl gerçek olsun oğlum, diziydi lan o. Bakayım. Tamam, köy bura gayet, ne olmuş? Aa, bu şey mi ya?
Yaklaştır bakayım. O oynadıkları oyun mu acaba? Anlamadım ki. O dizide geçen sahne miydi bu? Yani bu gerçek değildir de muhtemelen onun gibi bir oyun yeri yapmışlar çocuklar oynasın diye. Squid Game ile alakalı komik şeyler. Neymiş? 321 numaralı transgender'mış. Çift cinsiyet miymiş neymiş? Ha, yazım yanlışı var. Top secret yazıyor. 87, 1897'den 2020. Abinin yaşını yanlış girmişler. Squid ya, çirkin demekmiş Korece'de ama şu adamların tipine baksanıza yani <laughs> arasında hangi çirkin var lan? Sırada ablamız hepimizin ilk başta onun için gözyaşı döktüğü, ondan sonra da hepimizin nefret ettiği karakteri yapacak. Allah'ın belası dedi. Abla daha demin benim adamı çok iyi yapmıştı. Bu aynı ablaysa eğer karıştırmıyorsam çok iyiydi. Yap bakayım dedeyi. Aa vallahi aynısı lan. Ya dede bak yine başlayacağım <laughs> sana bir şeyler söylemeye ya. Bence dünyanın en komik TikTok videosunu izleyip bitirelim bu işi. Bu çok komik ya. Abi bu adam çok komik ya. Hareketlere bak. <laughs> Abi yemin ediyorum bunun üstüne daha ben izleyemem hiçbir şey. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki en viral Squid Game videolarına baktık. En son izlediğimiz TikTok <laughs> gerçekten dünyanın en komik TikTok'u değil miydi ya? Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videoya güzel bir yorum bırakmayı ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.